Adıyaman'da 18 Ocak 2022 tarihinde başlayarak tüm ili etkisi altına alan sağanak kar yağışıyla beraber kapanan köy yollarının tekrardan ulaşıma açılması için gerçekleştirilen karla mücadele çalışmaları devam ediyor. İl Özel İdaresi tarafından geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yıl içinde olası kar yağışı ve benzeri durumlarda acil müdahale amaçlı hazırda bulunan ekipler kar yağışıyla beraber sahaya inerek çalışmalara hemen başladı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan İl Genel Meclisi Başkanı Mehmetcan Erdoğan, il genelinde kar yağışının etkisini daha da fazla görmesiyle birlikte ekiplerin çalışmalara başladığını kaydetti. Karla mücadele çalışmalarını değerlendiren Meclis Başkanı Mehmetcan Erdoğan şunları ifade etti.
Evet, ilimiz genelinde 12 günden beri olumsuz etkilenen kar yağışı nedeniyle kapanan yollarımız her bir köyümüze birden fazla girmek suretiyle bütün köylerimize 453 muhtarlığımız ve 507 mezra yerleşik yerimize birebir girdik, ulaştık. Şu anda ilimiz genelinde tüm ekibimiz, 15 greyderimiz, 5 dozerimiz, 10 loader büyük kepçemiz ve sayısız kiralık araçlarımızla tüm köylerimizde yol açılma çalışmalarımız devam ediyor. Çok şükür ilimiz genelinde herhangi bir olumsuz konular meydana gelmedi. Ufak tefek sıkıntılar yaşandık. Ancak İl Özel İdare ekibimiz hazırlıklı bir şekilde tüm ekibiyle, tüm binek araçlarımızla, tüm ilçelerimizde, tüm köylerimizde seferber edildi. İyi bir performans gerçekleştirildi. Ben burada gerçekten Sayın Valimizin onayıyla, milletvekillerimizin takibi ve destekleriyle, İl Özel İdare Genel Sekreterimiz Sami Işık Bey'in sevk ve idaresiyle tüm operatörlerimize ben teşekkür etmek istiyorum. Olumsuz kar yağdı. 20 yıldan bu yana böyle bir kar ilimize yağmamıştı. Ama Allah'ımıza şükürler olsun. Kar berekettir. Güzel bir kar yağışı gerçekleştirildi. Kar yağma kar devam ediyor. Bugüne kadar köylerimizde 7-24 saat, bazen gece saat 11'e kadar, 1'e kadar çalışmalar oldu. Olası bir hasta nedeniyle Gerek ambulanslarımız, gerek helikopterle hastalar hastaneye kavuşturuldu. Çok şükür Rabbim devletimize zeval vermesin. Milletimizin daha fazla mağdur olmaması için tüm gücümüzle, tüm çabalarımızla, tüm araç gereçlerimizle devletimiz milletimizin yanındadır. Yanında olmaya da devam edecektir inşallah. Bugün bilindiği üzere ilimizin genelinde %90 oranda yollarımız açıldı. %10'luk bir açılmayan yollarımız vardır. Onlar da daha önce açılmıştı ve tekrar kar yağışı nedeniyle tekrar yollarımız kapanmış vaziyettedir. Bugünkü aldığım rapora göre.